Eğer çocuğun yaşı annesinin yaşından 3 fazlaysa...
Demek kızın yaşı anneden büyük olamaz. Bizim zamanımızda oluyordu.
Bugün hesap makinesi oyunu oynayacağız. Videoyu hemen vurduruyordur. Gerçekten de bir hesap makinesi oyunu oynuyoruz. Girişteki müzikten de anladığımız gibi bu oyun Ruslar tarafından yapılmış. Yeah! Bunlar oyunun farklı modları. Bunlar boş ver. Biz normalden gireceğiz. Çünkü normalden girmek. <laughs> Müziğin çok dramatik anda girmesi harika oldu. Ay bayıldım. Sırf müziğin giriş anına bayıldım. Oyunu ben biraz oynadım çünkü nasıl bir oyundur diye videosu çekmeden önce anlatmak istedim size. Bu hesap makinesinde gördüğünüz gibi sayıların üzerinde ekstradan 2 yazıyor, görüyor musunuz? Bunlar o sayıları, yani o tuşu, örneğin bir tuşunu 2 kere kullanabilirim demek veya 7 tuşunu 2 kez kullanabilirim. Yani en fazla 2 kere basabilirim şu anda. Ben kullandıkça o tuşu kullanma sayım bitiyor. Örneğin şu an 50 var. 50 sayısına 7 çıkartmam gerekiyor. Ama 7'yi kullandıysam artık kullanamam. O yüzden başka bir alternatif yol türetmem gerekiyor. Peki ne için alternatif yol türetmem gerekiyor? Ananın bana diyor ki oyun, senin 73'e ihtiyacın var. Ben sana 50 verdim. Bir şekilde bu sayıyı bana 73'e getir. Çarp, böl, topla, üzerine bir şey ekle diyor. Ve oynadıkça bu eklediklerimiz gelişiyor. Anladınız mı? Oyun çok basit aslında. Şimdi başka bir gündeyiz. <laughs> Tamam, yeterince dans ettiğimi düşünüyorum. Ben videoyu çektim bir saat boyunca. Videoyu çektikten sonra o kadar karman çorman çekmişim ki dedim izleyicinin kafa karışacak. Baştan çekelim. Start. Ama neyse ki oyunun mantığını anladınız. Tamam değil mi? Şimdi ben de bana 76'yı verdi. 27 istiyor. Ne yapmam gerekiyor? Kaç çıkartsam olur? Eksi 49. Hop 27. Tek seferde bulduk. Şu an başları kolay. Önemli olan, en çok ihtiyacımız olan şey artı, eksi, çarpı, bölme, bunları ne kadar az kullanabilmemiz. Önemli olan o. Parayı da artı falan gelse diye saklamaya çalışacağız. 3'ümüz var, 0'ımız var. Mevcut sayıyı 1 ile çarpar mı diyor. Ne diyor? 1 mi ekler diyor. Append ne demek ya? Şurada mevcut sayıya 1 ekleyebilir. Yani artı 1. İkisini kullanmak yerine sadece şunu kullanabileceğim bir şey alalım 9 dolara. Bir de 4 dolara mevcut sayıyı 25'e çevirecek bir buton alalım. Devam edelim. Şimdi benden 27 istiyor. 58 lazım. Ben kayıt alıyorum değil mi? Aynen öyle. Oba! Bir an şok oldunuz değil mi? Mevcut sayıyı 25'e çevirip artı 2 dersek çok daha kolay olur bizim için. Ya da direkt kaç çıkartmamız gerekiyor? 21 değil mi? Hayır, 31. <laughs> Ama bak çıkartmak istemiyorum çünkü çıkartmamda bir tane var. Mevcut sayıyı 58'i 25'e çevireceğiz. Artı 2 diyeceğiz. Eşittir 27'yi bulduk. Çıkartmam bir sonraki turda da lazım olur diye böyle farklı bir yoldan gittik. Alternatif. Anlatabiliyor muyum? En ucuz şu 7 dolar, 7 sayısı 3 dolara, 21 dolarım var. Ucuz olanlara bakmaya çalışacağız. Şu bölme değil. Bunun ne olduğunu hala bilmiyorum. Bir önceki videoda bir saat çektim. Hala da bilmiyorum. Bir şekilde sayıyı 1'e falan böyle 1'e ya da 0'a bilmiyorum nasıl bir şey. Hani yazan şeyi de anlamıyorum. Oyunu Ruslar yaptığı için çok net bir şekilde açıklayıcı yazmamış bana göre. Şu ikisini alacağız.
Mevcut sayıya 1 bundan bende var. 14 dolarım kalsın. 3. rounddayız. 44 istiyor. 62 vermiş. Eksiği kullanmak istemiyorum. Bölmeyi kullanaraktan 44'e ulaşabilir miyiz? 62, evet, oyunun arkasında ekstra hesap makinesi açıyorum. İtiraz olan var mı? Varsa çağırın onu, ben bir s**eyim. He? Var mı lan? 18'i çıkartacağız direkt bundan. Yani şu an eksim sıfıra düştü. Çok kötü bir durumdayım. Büyük risk. Bu bir risktir. Evet, bu arada doğru. Ben bir önceki videoyu 1 saat çektiğim için orada anlattığımı size anlattım sandım. Her round bitiminde buraya shop geliyor. Onu söylemeyi unuttum. Tekrardan özür dilerim. Shop'tan da kullandığınız sayıları para karşılığında alabiliyorsunuz veya farklı şeyler de alabiliyorsunuz. Söylemeyi unuttum. Özür dilerim. Burada da farklı farklı şeyler var. Örneğin az önce x1 diye bir şey aldık. Mevcut sayıyı 1 ekliyor. Yani direkt artı 1 toplama işareti gibi. Şu da mevcut sayıyı 25'e çeviriyor. Yani benim şu an hesap makinemdeki sayıyı 25'e çeviriyor. Bunu da söylemeyi unuttum. Az önce kullandım. Neyse, anladınız. Çok da kafanız karışmasın. Tekrardan anlatayım. Burada shop'ta da farklı farklı şeyler var. Örneğin last diyor. Bir önceki turdan senden istediği sayıyı buradaki hesap makinene çevirir demek istiyor. 3 dolara 6 alabilirim bir tane. Neyse, 9 dolara da şunu alayım. 19 dolarım kalsın. Benden 6 istiyor. Şu an zaten 44, 44'ü 44'e çevirmesine gerek yok. Bunu bölersek 44'ü kaça bölersem 6'ya ulaşabilirim. Veya en basit şekilde. Şurada şöyle batarya diye bir şey var. Bu diğer tuşlara kullanım hakkı ekliyor. Tıklayayım bence çünkü bir sonraki roundda boss savaşı var. Rastgele bir tuşa kullanım 3'e ekledi. 5'e ekledi. Şuna ekledi. Çarpıyı ekledi. Çok güzel. Çarpıyı eklemesi iyi oldu. İşime geldi. 44'ü şimdi bölelim. 14 yapabilir. Çıkartma işlemimiz yok. Bizim 6'dan daha düşük bir sayı bulup toplamayla veya çarpmayla üzerine geçmemiz lazım. 3'e getirebilmem lazım şunu. 44'ü 4'e bölersem olmaz, bir dakika. 44 bölü 8 diyelim. 44 bölü 8'den 5,5 yapıyor. 5,5'tan ya 5 kalacak ya da 6'ya çıkacak. 44'ü 8'e böleceğiz şimdi. Bölü 8, 8'in bitmiş, eşittir 5 yaptı. Mevcut sayıya 1 ekle. Artıyı kullanmadan şöyle 1 eklersek 50 ya. Umarım doğru çevirmişimdir. Mevcut sayıya 1 ekleyecektir. Ya da sayıyı 51'e çekecek. 51'e çekerse sıçtık. Ananı satayım, 51'e çekti. Abi bak, appends one to current number. A**udum. Geçerli sayıya 1 ekler. Lan bu ne demek ekler? Başına mı eklerse kodumu o Rus bu çocukları ya. Çevireceğiniz oyuna sıçayım. Rusların yaptığını nereden biliyorum bu arada oyunu? Hiç bakmama uğraşmama gerek yok. Burada ikinci dil Rusça ise Ruslar yapmıştır. Bu kadar basit. Allah Allah. Kafayı yiyeceğim. Bir önceki videoyu da 1 saat çektim. Bu tarz sebeplerden dolayı video karman çorman oldu. Sıçtı run'ıma. 51 bölü 9 desem 5.5 yapar. Bölü 9. Artı 1. Lanet olsun ya. Bütün run'ın içine sıçtı ya. Bir önceki videoda bu yüzden mahvolmuştu. Bir tane eksi ver. Bir önceki bir ver mi? Bir ver. 2. 2'den bir tane kalmış. Ver. Batarya. Galiba buydu mevcut sayıya 1 ekleyen.
Bunu da alacağım. Lan gel seni de alacağım. Bir önceki turdaki sayıyı. Gerçi gerek yoktu. 3 tane vardı. Şimdi boss savaşındayız, tamam mı? Boss savaşında belli özellikler var. Kısıtlamalar var. Örneğin bu boss savaşı diyor ki ikileri kullanamazsın. Yani 2'yi hiçbir şekilde kullanamıyorum. Bana 54 vermiş. 19 istiyor. Direkt 35 yapabilir miyim? Yapabilirim. Eksi 35. Çok ilk boss savaşı olduğu için bunlar kolay oluyor. Easy. As game as life. Benden istediği sayıyı tekrar değerlendirmesini sağlayan bir tuş şu reroll. Bir tane 4 alıp bir sonraki tura gidiyoruz. 41 verdi. 58 istiyor. Yani 17'ye ihtiyacım var. Artım yok. Sıçtık. Rastgele bir kullanma tuşu eklediğim. Artıya verdi. Çok güzel oldu. Artıya verdiği için süper oldu. Ama peki biz bu artıyı kullanmadan bundan yırtabilir miyiz? Yapacak bir şey yok. Artı 17. Artı 17. Artıyı kullanmak istemiyordum ama bak şu an bölmem yok. Eksi yok, artı yok. Sadece çarpı var. Çok kötü durumdayım. Karekök geldi. <laughs> Eksi bir tane gelmiş. Güzel. Çarpı geldi. Güzel. Ki 4 tane çarpım oldu. Sıfırım var. Karekökü alalım bir tane. Devam. 11 istiyor. Bana 60 vermiş. 60'ın karekökü ne yapar ya? <laughs> 60 karekök. 7 yapıyormuş. Ey karekök sen kimsin ya? İşte bak böyle anlarda zorlanıyoruz. Şimdi buradaki alternatif çözümü nasıl ulaşacağım? 25'e çevirip direkt çıkartabilirim. Çıkartmayı kullanmak istemiyorum. Ama ne yapacağım ki başka? Başka alternatifim yok. Yani benden istediği sayıyı değiştirebilirim. O zaman da artım yok. Yani şu an çıkartmam en azından elimde var. Benden istediği sayı 70 falan olursa artı 10 yapamam. Birim de yok, onum da yok. Yani 70 71 fark etmez. Artım yok. Benden istediği sayı 11 iken bunu bir şekilde çıkartarak değerlendirmem lazım. Eksi 50, eksi 49 değil mi? Eksi 49'um yok. 9'um yok. Bakmadım. 9'um yok. Hayır bakmadım. Bu oyun beni deli ediyor. 9'um yok. 8'im de yok. 7'm de yok. Allah'ım. Benden istediği sayıyı değiştiremiyorum şimdi. Geri alma butonu da yok. Ay. 47 al. Eksi 2 lazım. 2. Benden istediği sayıyı değiştir. 86'ını sıçayım. Bir daha benden istediği sayıyı değiştir. 85. Çok yardımcı oldun. Teşekkür ederim. A**ına koydum. 9'um yoktu ya. Abi, ah! Sinir hastası yapacak bu oyun beni. Bir dakika. 25'e çekersem sayıyı. Sonra onun karekökünü de 5'e ulaştırırsam. Sonra 5'i neyle çarparsam 85 yapar. 85 bölü 5. 85 bölü 5. 11. 12 tane birim var mı? Yok tabii ki de. Tabii ki de. Bitti. Bu tur bitti. Lose aldık yani özetle. Bu aslında bir roguelike oyunu bu arada, söylemedim size. Öyle. 7. tura kadar gelebildik. Sistemi aşağı yukarı anladığınızı varsayıyorum. Bu arada ne kadar eğlendiğinizi bilmiyorum. Ne kadar eğlendi bu videoda. Çünkü muhtemelen merak ettiğiniz için videoya tıkladınız ama şu an eğleniyor musunuz bilmiyorum. Hemen hızlıca bir run daha yapayım. Ona göre devam edeceğim. Kapatacağım vesaire. Geçelim. Makası anlatırım size kullanırken. 43 istiyor. Eksi 23. Tamam. Makas benden istediği sayının ilk hanesini kesiyor. 43 istiyor ya. 4'ü kesiyor. 3 istiyor benden özetle.
63 vermiş, 69 istiyor. Artı 6. Artı 6'm kalmadı. 6 lazım. Hızlı. Hadi hızlıca 7. rounda gelelim. Çarpıyı ver. Üstten şey neydi? Square karesi. Şuradan kullanım hakkı ver diğer tuşlara. 2 vermiş. 78 istiyor. Şu sayıyı bir önceki turdaki sayıya çevirecek. 69'a çevirdi. Artı 9 değil mi? Evet 9. Artı 9. 78. Hızlı geçiyoruz. 7'miz var ama 4 dolar ucuzmuş. Şu sayının başına 5 ekler diyor. Ekler, evet. Başına ekler, içine değil. 0 ile 100 arasında bir sayıya çevirir şuradaki sayıyı diyor. Güzel. 11 istiyor. 86 diyor ki hesap makinesi ekranı bozuk, error veriyor. Ya bende şu an 86 var, onu biliyorum. Benden 11 istiyor. 75 çıkartacağım. Eksi 75. Yani hesap makinesi ekranının bozuk olması çok saçma. Sağ altta 11 yazıyor ama bu şey, ne kadar tur geçerseniz, yani şu evet enter'a ne kadar çok basarsanız o kadar az para kazanıyorsunuz galiba. Öyle bir sistem var. O yüzden kafanıza hesaplamanızı istiyor vesaire. Şu rastgele sayı işime yarar. Şu da işime yarar. Bu para, mevcut para sayımı sayıya ekliyor. Mesela 13 dolarım var ya, basıyorum buraya 13 ekliyor. 90 oluyor işte, 77. Benden istediği sayıyı 4'e düşürmek istiyorum. Bir düşüreyim. Şu an benden istediği sayının ilk kısmını kestim. 4'e düşürdüm. 77'yi kaça bölersem 4 yapar. Ya da 4'e yakın yapar. 77 bölü 9. Aynen 9'a böleceğiz. Bölü 9. 8 yaptı. Eksi 4 lazım. Ya da 2'ye bölmem gerekiyor. Bölü 2. Tamamdır. Kurtardık. Kurtardık hızlı. Az önceki 7. turdaydık. Hızlıca geldik bence. 6. turda mıyız neyiz? Artı alalım bir tane. 4'ümüz var. 1'imiz lazım olabilir. 2 lazım ama neyse. Mevcut sayıya 1 ekler. Al bir tane. Benden istediği sayıyı tekrar değerlendirmesi için şey. Tamam. 46 istiyor. 58 vermiş. Yani 12 çıkartmam gerekiyor. Eksim yok. 12 2'm de yok. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şöyle yapabiliriz. <clears throat> 58'i 64'e çıkartırız. Ne yapalım? 59, 60, 60, 62, 60, 60, 6 ekleyebiliriz. 6'm yok. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya şaka mı bu ya? 6 yok ya. Neyse 1 varmış. 5 ekleyeceğiz. Artı 5. 63. 64. Şu da mevcut sayıyı ters çevirmek. 46 oldu. Şu özellik bendeki sayıyı 64'e ters çeviriyor rakamlarını. 46 oldu. Bu şekilde bu turu da geçtik. 1 lazım olabilir. 3 lazım olur. 0'ı bilmiyorum. 2 versen çok iyiydi. Neyse canın sağ olsun. 2 versen çok iyi dedim. 2 verdi. Benden istediği sayı 2. Yani o kadar bir bu kadar olur, anladın mı? 89'u 44'e bölersem 2 mi yapar? 2 tane 4'üm var mı? Var. Böyle 44 diyelim.
Tamam. Burada hızlı bir şekilde yırttık. 4'üm yok, 2'm yok. Çok kötü. Şu sayılarım yok falan. Kötü durumdayım. 4'üm geri geldi. Bir tane birim geldi. Devam. Bir sonraki tur hızlı. 34 istiyor, 99 vermiş. Eksi kaç? Eksi yok. Ne eksisi? Ne eksi? Eksi falan. Hak getire. Benden istediği sayıyı bir tekrar değerlendirsin. 3. Abi mükemmel bir sayı istedi şu an benden. 13'e mi bölmem gerekiyor bilmiyorum. Neyse önemli değil. Ama bölüm yok. Bölemiyorum. 99'un karekökü kaç yapar? 9 yapar. 9'un karekökü kaç yapar? 2 kere karekök kullanabilir miyim? Var mı kareköküm 2 tane? Kareköküm yok ki hiç. Boşu boşuna kareköküne baktık. Kareköküm yok. Aa! Bir önceki turdan şu özelliğim var. Bir önceki tur 2 bulmuştuk ya. 99'u 2'ye çevireceğim. Üzerine şuradan 1 ekle diyeceğim. 3. Çok easy yırttık ya. Çok kolay oldu. Çok kolay. Easy. Yapıyorum bu sporu. Bir tane bölme ver. Eksi ver. 5'im yok hiç. Ver 5'leri. Şuna gerek yok. 15 dolarım kalsın. Yine boss'tayız. You can't use ones. Yani birleri kullanamam. 25, 28 istiyor. 25 vermiş. Sayıyı 3'e çekeceğim. 3 oldu. Sayıya 1 eklet diyeceğim. Hani 4 olmayacak. 31 olacak. 31. 31'den de 30, 29, 28, 3 çıkartacağım. Eksi 3, 28. Mükemmelim. Ya ben bir I am a genius, anlıyor musun? Ben bir dehayım. İkileri ver Allah'ın cezası. İkileri ver ya. Ver artık şu ikileri be. Hadi ikile. 31 istiyor, 18 vermiş. Artım yok. Mevcut param kadar şu sayıya ekleme tuşu var. Mevcut param 13, sayı 18. Benden 31 istiyor. Direkt 31 oluyor. Çok hızlı geçtik şu an bu roundu. Easy. As game as life. Sayı kesmeyi verir misin? Bir tane daha var mı? Bir tane daha niye vermiyorsun ya? Ver işte. Geçelim, devam. 12. turdayız. 27 istiyor, 75 vermiş. Benden istediği sayıyı 27'den 7'ye keseceğim. 29'u da bölü 4 diyeceğim. 7 yapar. Ya aslında 7 yapmıyor. Yani 7 virgül bir şey yapıyor. O kendi yuvarlıyor. Şansına 7 de olabilir, 8 de olabilir. Orası biraz şans işi. 8'lerim var. Almaya gerek yok. Çarpı başına bir ekleme bir tane var. Karekök lazım olabilir. Alalım. Son turdan sayı alalım. Bu kadar yeter şimdilik. Ya artı 1 ya. Abi artı 1 ya. Artı 1. 34 verdi, 35. Artı 1. Böyle bir şey olamaz. 34'ün karekökünü alacağım. 6 yaptı. Ben 5 yapar diye düşünüyordum. 5 yapsaydı hani 5 kere 7 falan. 7 kere 5 35'ten kurtaracaktım. 6 yap. Gerek yoktu ki bunu almaya. Direkt 25'ten 5'in karekökü yapmamız lazım. Al. Tamam, 7 kere 5 35 çarpı 7. Tamam. Çok boşu boşuna kullandık karekökünü. 2 kere kullandık boşu boşuna. O iyi olmadı. Artım var. 9'um bir tane ihtiyacım olur. Şunu al. Şunu al. Şunu alalım.
Bunu bilmiyorum. 8 verdi rastgele. Bu şey sayıya 1 ile 10 arasında bir sayı ekliyor diye biliyorum. Emin değilim bunun ne olduğunu. 62 istiyor, 44 verdi. Artı 18. Ah, 14. turdayız. Hadi bakalım. Yapıyoruz bu sporu. Bu video cidden daha iyi oldu diğerine göre. Last'ı alalım. 9, 2 lazım olabilir. 5x. Bundan var zaten. Geç. 2'leri 4'e çevirir. Şunu alalım. Lazım olabilir. Boss savaşı. Sondan bir önceki boss savaşı. Son boss'tan. You don't see, bazı tuşları göremezsin. Allah razı olsun. Yani neyin nerede olduğunu ben nereden bileceğim? 28 istiyor, 45 vermiş. Eksim olsa çok rahat halledecektik bunu. Benim artım var mıydı? Artım olsaydı eğer, yani 25 artı 3. Artım var diye düşünerekten şu artı ya. 25'e çek. Artım yok. Harika. Artım yok. Bak şimdi sayı 25 ya. 10 ekler diyor. Bakalım mı bir? Bir bakalım. Yani 3 eklemesi gerekiyor 25'ten 28'e. Yani 10'a kadar sayı ekler diye düşünüyorum. Aynen 3 ekledi. Kurtardık. Kazanmaya yakınsan 10'a kadar sayı ekler. Kendi durdurur diyor. Şunu al. 9'um, 6'm, 6'm bir tane var. Bu ne bilmiyorum ya. Aldım da bilmiyorum yani. 61 istiyor, 20, 23 vermiş. Artım yok. Benden istediği sayıyı artı verdi bir tane şuradan tekrar bastım enerjiye. Benden istediği sayıyı tekrar değerlendirsin ya. 77 olmaz. Tekrar değerlendir sayıyı. 30. Çok güzel. Artı 7. 7'm var mı? Artım var mı? Tamam. Başka bir şeyler kullanabilir miyim? Artı 7. Tamamdır. Bitiriyoruz lan oyunu resmen. Ama bak şimdi nazarım değdi bak. Şimdi eğleneceğim. Şimdi nazarım değdi ya. 4'ü ver. 9'um var. 3'üm az kalmış. 7 olsaydı iyiydi. Neyse sen 9 ver bana. 3 de ver. 3 dolarım kalsın. 73 istiyor. 43 vermiş. Bak şimdi bir önceki turdan sayıyı 30'a çektik. Tamam mı? Sayıya bir tane 1 ekledik. 31. Param kadar sayı ekledim. 34. Bir daha ekledim. 37. Sonra bu sayıyı ters çevirdim. 73. Ya yapıyorum bu sporu. Çok uzattık yolu ama yaptık yani. Yolu çok uzattım ama yaptım. Param kadar sayı eklemeyi ver. Şunu bir daha ver. Rastgele bir sayı. Bunlar bölme değil. Gelmiyor şu bölmeler. Şunlar çok değerli ya. 8'im var. Geç. 3 kaldı gene. 98 istiyor, 37 vermiş. Yani sen de yani 0 ile 100 arası rastgele bir sayı versene bana. 44. Şuna basalım. Bak bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu sayıyı 1'e ya da 0'a çekiyordu bir önceki videoda. 9 çok. Al. 8'e çekti sayıyı. Yani ne işe yaradığını bilmiyorum vallahi. Bir türlü çözebilmiş değilim. Bir daha bas lan. Rastgele bastım gitti. 0 yaptı. Mevcut sayıyı 1 eklerdi. Eklesin bakayım. 0 1 oldu. 0 1 çarpı 98 olur mu? Çarpı 98. Olur mu? <laughs> Ben dedim ki aha bittik video. Video bitti dedim. Bir oldu. Yani bunu nasıl becerdim bilmiyorum. İşte şu an mesela buradan bu kısmı nasıl atlattım bana sormayın. Bilmiyorum abi. Anladın? Bir şekilde başardık. Şunu alamıyorum, yer yok. Next. 95 istiyor, 60 vermiş. Artı 35 lazım. 35'imiz yok. Bir önceki turdan 98'e çekebilirim sayıyı ama eksi 3'üm yok. Bak şimdi bölü 5 dersem 12'ye bölmem lazım. Bölü 12 5 çarpı 19 değil mi? 95 tamamdır. Son final boss'tayız. Oyunu bitiriyoruz gibi bir şey. <laughs> Şunu ver. Şunu ver. Sıfırı ver. Sayıyı ters çevirmeyi ver, veremezsin. Para yok. Şunu alacağım ama almamın sebebi mevcut paramı 5'ten 1'e çekmek. 1'i eklemem gerekebilir. İkileri kullanamazsın diyor, tamam mı? 61 istiyor. 93 vermiş. Son sayım neydi? 95. 16'ya ulaşabilir miyim bir şekilde? 16'ya ulaşırsam sayımı ters çevireceğim. Mevcut sayıyı 25'e çekip 52'ye dönüştürürsem artım yok. Çok kötü geldik ya. Son rounda kadar geldik de hiçbir şey yok. Şunlar olsa var ya bir tane. Şunu kullanayım bir. Şuna verdi ya. Gitti şuna verdi. Bilinmeyen sayıyı şuna verdi. Sıfırla çarparsam 0 yapar. 61'i nasıl ekleyeceğim? Artım olması lazım. Of, çok sıkıntı. Ya buradan kurtuluş yok. Bir tane daha şu paramdan olsa kurtulmuştum. Burada iptaliz. Şöyle şöyle düşündüm. Bak bir önceki sayıdan 95'i çekecek. Sonra ters çevirecek 59. Sonra bir tane şuna basacağım 60. Bir tane daha olsa tamamdı. Tamam mı? Bir tane daha olsa. Yani şu an başka bir alternatifi yok bunun. Bir tane daha olması lazımdı sadece. 60 61'e çok bir 61'e 1 sayı uzaktayım. Ama videoda çok uzun oldu. Bak şu an bir saattir video çekiyoruz. Burada bırakıyoruz. Yapacağı bir şey yok. Kaldık yani özetle.
Ama yine de iyi ilerledim.
GG iptal. Neyse bu videodan bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ben Enes Hoşçakalın. Bye.